Temel bir gün otele gitmiş. Oda var mı diye sormuş, var demişler. Almış anahtarı, çıkmış odasına yatmış. Sabah kalkıp resepsiyona gitmiş. Hesabı istemiş. Adam çıkarmış bir kağıt. Kağıtta OP200, SP200, EP200. Toplam 600 lira yazıyormuş. Temel ne yaptık kamına koyayım? Nedir bu 600 lira? demiş. Adam, OP oda parası 200 lira demiş. Temel, tamam odadan girdi 200. Peki bu SP ne demiş? Adam, sauna parası 200 lira demiş. Temel, ben saunaya hiç girmedim demiş. Adam, beyefendi sabaha kadar yanıyordu. Girseydiniz demiş. Temel, bu HP nedir?" demiş. Adam, "Hamam parası." demiş. Temel, "Ben hamama da hiç girmedim." demiş. Adam, "Beyefendi, sabaha kadar açıktı. Girseydiniz." demiş. Temel, "Tamam." demiş. Almış kağıdı kalemi eline, "TSP -600" yazmış. "Buyur." demiş hesap. Adam, "Nasıl ödediniz beyefendi?" bu TSP nedir demiş. Temel, temeli sikme parası, eksi 600 demiş. Adam, iyi de beyefendi, biz sizi sikmedik ki demiş. Temel, sabaha kadar odadaydım, sikseydiniz amına koyayım demiş.